Bir gün rastgele dolaşıyordum. Ve baktım burası çöplük gibiydi. Neyse burayı boş verin. Geziyoruz. Karşıda bir saha var. Orada hiçbir şey yok. Fakat geri dönüp kısa bir yürüyüş yaptığımızda ağaç ne alaka? Direkt ıslak mı bakalım, değilmiş. Arkadaşlar bu park cinli. Size gerçek söylüyorum. Bu parkta cin var. Hemen bakalım hatta. Burada arkadaşlar saçma sapan kalpler var. Yazılar filan var. Bunda bir sorun yok. Çıktığınızda, baktığınızda arkadaşlar bakın. Kelepçe. Bunu niye buraya takmışlar ve bu yoktu. Kelepçeyi çıkarttım şimdi. Atalım bunu. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Havada ceket. Havaya ceket koymuşlar arkadaşlar. Çok korkunç. Bu parka sakın gelmeyin. Görürseniz de kaçın. Hoş geldinizi pembe yazmışlar. Korkunç olmasın diye. Sakın denemeyin. Ben şimdi buradan kaçıyorum. Sakın arkadaşlar bu parka gelmeyin. Hadi görüşmek üzere. Hype'lamayı unutmayın videoyu. Allah, öldüm galiba.